Herkese merhaba dostlar. 14 Ağustos Pazar, yine bir hafta sonu İstanbul programıyla bir aradayız. Bugün İstanbul'da 9 koşuluk bir program var. Çok keyifli bir program İstanbul'da bugün bizi bekliyor olacak. Birinci koşuyla birlikte saat 3'ü çeyrek geçe birinci altılı ve dördüncü koşuyla birlikte saat 5'te de ikinci altılı start verecek. Ben yine İstanbul için tuttuğum safkanlardan ve iyi koşmasını beklediğim safkanları yine ön plana çıkarmaya çalıştım. Tabi siz de yine tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu, kurguyu yapma noktasında İstanbul programı için değerlendirmeye çalışalım. İstanbul'da birinci koşu saat 3'ü çeyrek geçe şartlı 2-1 mücadele var. 2 yaşlı İngilizlerde 1400 metre çimde de 6 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Aslında bu grup için bir tane safkanın artık yeterli olabileceğini düşünüyorum. O da yavaş yavaş piştiğini düşündüğüm bir numaralı Romantik Bullet, Gökhan Kocakaya dersinde bu önemli Natif Kan temsilcisi son yarışında ikinci olurken aslında bu grubun da antrenmanını yapmıştı. Bence normal şartlarda yarış içerisinde bir problem olmaması durumunda bence günün ilk bankosu olur bir numaralı Romantik Bullet. Ama dediğim gibi rakip arayacak arkadaşlara da muhakkak 3 numaralı Markus Akın Sözen idaresinde bence değerlendirilmelidir. 1 numaralı Romantik Bullet'a güvenmeyecek arkadaşlar 3 numaralı Markus'u da burada bence ihmal etmesin. Geldik ikinci koşuya, maiden bir yarış vardı. 3 yaşlı Araplar 1500 metreye kumda da 9 safkanın bir araya geleceği mücadele startı verecek. Tabi bir numaralı Torhantay 5 yarış koştu. 5. de ikinci oldu. Artık bu grupta ikinciliklerine son verebilir. Bir numaralı Torhantay normalde bu grubun en pişkin safkanlarından bir tanesi. Normalde artık bu grubu geçmesi beklenir. Son 5. 5 yarıştır safkan çimde denendi. Bugün kuma çıkarılacak. Bakalım kumda ne yapacak? Ben kumda daha iyi koşacağını düşündüğüm safkan bence bugün bu grubu geçecektir ve günün bankosu olarak değerlendirilir. Çünkü kuma daha iyi giden safkandır bir numaralı Torhantay. Tabi bu safkanın yanına da güvenmeyip yine rakip arayacak arkadaşlara da bir tane safkan önereceğim. O da Mehmet Kaya'yla 8 numaralı Muhbir'e dikkat diyelim. Ben bu iki safkanın yeterli olabileceğini düşünüyorum ama bir numaralı Torhantay normal şartlarda bu grubu geçmesi gerekir. Yine günün bankolar arasında değerlendirilebilir. Geldik 3. koşuya, şartlı 5 mücadele 3 yaşlı İngilizlerde 1600 metreye çimde de 4 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Halis Karataş'ın yarış içerisinde bir sıkıntı ve problem yaşatmaması durumunda bence bir numaralı Rabitelli geçtiği, daha önce de geçtiği bu grubu ben bir kez daha geçmesini bekliyor ve günün yine bankosu olarak değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. 23.9 gibi mükemmel yakın da bir düzlük sprinti olan bir numara Rabitelli bence bu grubu geçecektir. Her koştuğu yarış bir öncekine nazaran daha iyi. Baktığım zaman çok da fazla bir rakip göremedim. Yine 4 numara Jot Gaming de burada geçmişti. 2 numara Daylat Right daha hafif gruplarda ikinci olmuştu, dördüncü olmuştu. Bence bir numara Rabitelli bugün bu grubu geçecektir.
Geldik dördüncü koşu, aynı zamanda ikinci altılı ganyanında başlangıç ayağını oluşturuyor. Maiden bir yarış var. 3 yaş Araplar 1500 metre kum, 10 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. 2 numaralı Canko. Hışman çizgi dersinde Muharrem Can'ın sahip olduğu safkan ikinciliklerine son iki ilk çıktığı yarışta ikinci olmuştu. Bugün son verebilir. İyi bir safkan. Bugün öncelikle değerlendirelim. Rakibi noktasında 5 numaralı Özgün Taş. Yine Akın Sözen idaresinde kesinlikle ihmale gelmez. Yine 8 numaralı Olala Ahmet Çelik idaresinde muhakkak denenmeli. 10 numaralı Minnak yine Ayhan Kurşun idaresinde kuponlarda şans verilmeli ve 4 numaralı Özar'ın son zamanların formda jockey Vedat Abiş'le yine 3 numara Demir Berke ile birlikte yeterli olacaktır. Buradan güzel de bir ganyan elde edebiliriz. Yani 2, 3, 4, 5 ve 8 numaralı safkanlar ve 10 numaralı Minnak bence kuponlarda yerini almalı. Geldik altılı ganyanın ikinci ayağına. Kısa vade 8-1 yarış Kara Mehmet Mustafa Kemal Kara Mehmet koşusu 1900 metre çim, 8 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. 4 numaralı Megaloman Ahmet Çelik idaresinde sürekli ağır gruplarda koşuyor safkan. Bugün çok uygun bir grup yakaladı. 4 numaralı Megaloman'ın artık ben burada kendini göstermesini düşünüyorum. Tabi diğer koşularında biraz daha ağır gruplarda koşmuştu 4 numara Megaloman, çok kalite bir safkandır. Ama bu aralar safkanın dil bağı takıldı olmadı, kapalı gözlük çıkarıldı olmadı, sadece gözlük takıldı olmadı. Safkan sürekli deneniyor. Ağır gruplarda koşuyordu. Bugün çok uygun bir grup yakaladı. Normal şartlarda bu grubu geçmesi beklenir. Bu Natif Kan temsilcisi. Tabi rakip arayacak arkadaşlara 1 numaralı Demir Kurt. Yine Ayhan Kurşun idaresinde çok önemli bir safkan. Yine 8 numaralı Bolsaya Rover. Yine Gökhan Kocak idaresinde bomboş bir kilosu var. Muhakkak yine kuponlarda şans verilmesi gerekir. Ben bu 3-4 safkanın ayrım yapılmadan değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani 1, 4 ve 8 numaralı safkanlar biraz daha ön planda olacak bu mücadelede. Geldik altılı ganyanın 3. ayağına. Grup 1 mücadele beklenen yarış geldi. Fatih Sultan Mehmet koşusu 1600 metre çim, 7 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Tabi 2 numaralı Egregious Rock. Ahmet Çelik idaresinde gerek kum olsun gerek çim olsun bu önemli. Luxor temsilcisi mükemmel yakın koşuyor safkan. Ama ben ama diyorum yani yine de güven vermiyor bu safkan. Normal şartlarda tabii yüksek AGF çıkacaktır. Ama ben yine 7 numara Vernaza Halis Karataş idaresinde bir sürpriz şansı olduğunu, sonlarda yine 4 numara Long Runner'ın da güçlü geldiğini hatırlatırım. Normal şartlarda 2 numara Egregious Rock bu grubu geçmesi beklenir ki günün bankosu olarak değerlendirebilirsiniz küçük oyuncak arkadaşlara. Ama ben güven vermiyor bu safkan. 4 numara Long Runner ve 7 numaralı Vernaza'nın da ben burada değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Geldik Altılı Ganyan'ın dördüncü yana. Doktor Ender Aydıner koşusu kısa vade 8 yine keyifli bir mücadele. Dişilere de has bir yarış 1200 metre çim 7 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. 6 numaralı saatte kaçacak. Akın Sözen'le bir çırpıda bitirebilir. Dikkat diyorum bu safkan 6 numaralı saatte 1200 metre çim son 300'lere kadar güzel bir tempo ile gelirse gücünü zaten kalite safkan, güçlü bir safkan sonlara taşıyabilir. Eğer bir 100 ya da 200 metre kadar olsaydı 5 numara Pür Dikkat günün bankosu olarak Halis Karataş'ın aslında yarış içerisinde bir problem yaşatmaması durumunda bence bu grubu geçecektir. Günün bankosu olarak değerlendirebilir. 5 numaralı Pür Dikkat bence bu grubu geçecektir. Banko olarak değerlendirebiliriz. Ama dediğim gibi yine 6 numaralı Saatte ya da dikkat diyorum bu koşuda. Geldik Altılı Ganyan'ın tabelana. Grup 3 mücadele döv 4 yukarı Araplar 1500 metre kumda da 11 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. 1 numaralı Kardeşcan. Halis Karataş'ın yarış içerisinde bir problem yaşatmaması durumunda normal şartlarda bu grubu kolay geçmesini bekliyorum. 1 numaralı Kardeşcan'ın çıktığı gibi bitirmeye çalışacak olan safkan bugün bunu başarabilir. 1500 kısa mesafe bir çırpıda bitirebilir ama 11 numaralı Toraman Kaya Mehmet Kaya'yla da yine çıktığı gibi bitirmeye çalışacaktır. Yine dikkat diyebileceğimiz safkanlardan bir tanesidir. Zaten geride kalan safkanlardan bir 10 numaralı Sarıyerli var ama 1 numaralı Kardeşcan yarış içerisinde bir sıkıntı olmaması durumunda normal şartlarda bu grubu geçmesini bekliyorum. Ama dediğim gibi bu safkana güvenmeyecek arkadaşlar da ilk rakip olarak 11 numaralı Toraman Kaya'yı burada değerlendirebilirsiniz. Ama 1 numara Kardeşcan bence bu gruptan üstün bir safkan. Geldik Altılı Ganyan'ın son ayağına. Handikap 16 bir mücadele var. Döhöv 4 yukarı Araplarda 1400 metreye çimde de 10 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Tabi buraya birazcık fazla at yazmak zorundayız. Çünkü diğer tarafları hep azar atlarla geçtik. Günün bence patlak verebilecek koşularından bir tanesi İstanbul'un ikramiyesini önemli ölçüde belirleyebilecek bir koşudayız. Altılı Ganyan son ayağa hangi safkan gelirse gelsin benim için çok da fazla şaşırtıcı olmaz. Çünkü birbirine çok yakın, belki 20 belki 30 kez bir araya gelmiş safkanların tekrar buluştuğu bir mücadele. Tabii önceliğim 2 numaralı Kale Barajı. Hışman Çizgi dersinde önemli bir safkan. Bugün bir öncelikle bir cebimize koyalım 2 numaralı Kale Barajı ile birlikte hatta 4 numaralı Prenses Lina'yı. Vedat Abişi dersi 2 ve 4 numaralı safkanlar biraz daha ön planda olacak. Bu iki safkan ayrım yapılmadan değerlendirilmeli. Geride kalacak safkanlardan 7 numaralı Baba Yavuz. Yine Berkant Çığla'yla bakın bombada denenir. 10 numaralı Şehzade.
Ali Kaçmaz da kendini bulmaya çalışıyor bu Ayabakan temsilcisi. 6 numara Ağdaşlı. Gökhan Bektaş da yine benim takip safkanım. Son yarışını kazanan 1 numara 3 numaralı Balık Gözlüm. Yine Görkem Özçelik idaresi muhakkak denenmeli. Yine 5 numaralı Ülgen Bey kalite bir safkandır. 1 numaralı Abone. Yani bu safkanlar muhakkak kuponlarda şans verilir. Yani 8 ve 9 numaralı safkanlar harici buranın kapanması lazım. Yani önceliğim dediğim gibi 2 numaralı Kare Barajı ve 4 numaralı Prenses Nina. Bu iki safkan ayrı. Daha sonra 7 numaralı Baba Yavuz, 3 numaralı Balık Gözlüm şeklinde devam edeceğiz ve 5 numaralı Ülgen Bey. Bu 5 safkan biraz daha ön planda olacak bu keyifli koşuda. Arkadaşlar İstanbul yorumlarım bu kadar. Lütfen yaptığım yorumlara bir beğeni atarsanız beni de çok memnun etmiş olursunuz. Yine bir sonraki hafta başı yarış programıyla görüşmek üzere. Herkese kuponlarında bol şanslar. Hayırlı hafta sonları, güzel bir pazar geçirmeniz dileğiyle. Herkese kolay gelsin dostlar.